İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanlığı seçimine çok az zaman kaldı <laughs> ama ortada henüz resmi aday yok. Buna karşı işte örneğin Ekmeleddin İhsanoğlu ikna turlarına başladı. Bugün CHP Genel Merkezi ziyaret etti. Sonra MHP'ye gitti, destek istedi. İşte CHP'de Cumhuriyet değerlerine Atatürk'e bağlılığını dile getirdi. MHP'de ise türbanlı kızların hakkını nasıl savunduğunu anlattı üniversitelerde. Komedi gibi yani. Anlamadım, CHP ve MHP'nin bunca gürültüye rağmen neden hala Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adını resmen açıklamamış olmaları, başvuruyu yapmamış olmaları. Sizce ne bekliyor olabilirler ki CHP ve MHP'liler? İstenilen tartışma ise tartışılıyor. Peki bu tartışmaların sonunda İhsanoğlu'ndan vazgeçebilirler mi? Böyle bir olasılık var mı? Ya da AKP'nin adayını bekliyorlardır diyebilirsiniz. O da bir fikir de MHP ve CHP AKP'nin çıkaracağı adaya göre kendi adayını değiştirmeyi düşünüyor mu? Düşünür mü? Aslında garip bir seçim oyunu oynuyoruz. Her şey herkesin gözü önünde. Her şey biliniyor. Ama sürekli mış gibi yapılıyor. Ekmeleddin İhsanoğlu adaysa adaydır. Daha beklemenin ne alemi var ki? Ha, AKP'de de durum farklı mı? Onlar da 1 Temmuz günü açıklayacaklar. İşte Başbakan Cumhurbaşkanı ile son bir görüş alışverişi daha yapacakmış. AKP'nin adayı belli mi değil mi? Bu görüşmeden sonra aday isminde bir değişiklik olabilir mi? Tabii AKP'de Erdoğan'ın köşke çıkması halinde yerine kimin geleceği konusu da var. O ismin belirlenmesi ve açıklanması parti içinde dalgalanmalara neden olabilir. Yani işte bilemiyorum, herkes bir hesap peşinde. Şimdi bugün gazetelerde görmüşsünüzdür. AKP'de Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bir dilekçe imzaya açılmış. İşte AKP milletvekilleri böyle kağıdı imzalıyorlar. Bir de böyle geçip arkasına hatıra fotoğrafı çekmeyi de ihmal ettirmiyorlar. Ben bu fotoğrafları görünce dilekçede Tayyip Erdoğan'ın adını yazdığını sandım. Öyle değilmiş. AKP milletvekili boş kağıda imza atıyorlarmış. Günü zamanı geldiğinde Erdoğan dilekçenin başına kimin aday olacağını yazacakmış. Ya Allah aşkınıza böyle komedi olur mu? Böyle demokrasi dünyanın neresinde var? Koca parti milletvekillerine boş kağıt imzalatıyor. Bu boş kağıda imza atma olayını bakın nereden nereye şimdi Turgut Özal icat etmişti. Hükümeti kurduktan sonra bütün bakanlardan iki imzalı kağıt istemişti. İşte birinde yazılı metin de vardı. Bakanların istifa mektubuydu bu. Hani bakanlar daha bakan olur olmaz istifa ettiklerine dair tarih yeri boş bırakılmış dilekçelerini imzalar ve Turgut Özal'a verirlerdi. Özal bir bakanı görevden alacaksa daha önceden verilmiş istifa mektubunun üzerine tarih atar ve işleme sokardı. Ha, böylelikle de o bakan görevinden alınmamış, istifa etmiş sayılırdı. Ha, ikinci kağıt ise boştu. Sayfanın yarısından altına işte bütün bakanlar imzalarını atıyorlar. Bu da Turgut Özal'ın aklına bir kanun tasarısı gelirse imza toplamak zaman almasın diye uygulanmıştı. Öyle bir sıkışık dönem yaşanmıştı, o da bir gerçek. İşte Özal zamanında bakanlar çoğu kez hangi kanun tasarısına imza attıklarını bile bilmezlerdi. Kanun önlerine gelirdi, meclise giderdi. Zaten altında kendi imzaları var bile yani.
Bu uygulamayı sanıyorum Tayyip Erdoğan da yaptı, yapıyor. Onda da hem tarihsiz istifa mektupları var, işte hem de bütün bakanların imzası olduğu yarısı boş kağıt. Bakalım 1 Temmuz'u bekleyeceğiz. AKP'nin adayı kim olacak öğreneceğiz. Gerçi boş kağıdı imzalayan bütün AKP milletvekilleri adayın Erdoğan olacağına inanıyor ama hiç belli olmaz. Erdoğan ters köşe yapabilir. Öyle diyor ya ikide bir. Şimdi bugün bir Alman gazetesi galiba Numan Kurtulmuş'un aday gösterilebileceğini mi yazmış? Ne öyle bir şey fazla bakamadım. Çok da ciddiye almıyorum. Şimdi bana göre aday Erdoğan, hep söylüyorum ya bunu, aday olmamayı da ciddi biçimde düşünüyordur. Çünkü bakın seçilemezse çok kötü bir duruma düşecek. Bakmayın siz o anketlere, ne olacak bilmiyoruz daha. Seçilirse bu kez tam hayal ettiği gibi hükümeti Çankaya'dan yönetemeyebilir. Partide çatlak olabilir, bunu önleyemeyebilir. Şimdi sevgili izleyiciler, Erdoğan şu anda başbakan olarak bütün Türkiye'ye hakim. Ondan habersiz devlet çarkında yaprak kıpırdamıyor. İş dünyası Erdoğan'a rağmen bir kuruşluk yatırım bile yapamaz durumda. Yani önce ona soracak. Medya tamamen elinin altında. Şimdi Çankaya'ya çıktığında bütün bunların aynen sürebileceğini düşünür ama sonuçta yetki konusunda mutlaka bir terslik çıkacaktır. Erdoğan köşkte ne kadar aşırı yetki kullanmaya kalksa bile şimdi başbakan olduğu gibi her gün, her saat, her şeyi kontrol edemeyecektir. Ayrıca hani bunu böyle çok radikal biçimde sertçe yaptıkça da devlet çarkında da parlamentoda da sıkıntılar yaşanabileceği gibi karşı tepkiler de kaçınılmaz olabilir. Ha, bir de gelelim şuna. Çankaya makamı sorumsuz ama dokunulmaz değil. Oysa Erdoğan'ın küfesindeki suçlar yabana atılmayacak kadar çok. Şu anda pek çok konuda Erdoğan hakkında soruşturma yapılamıyorsa bu dokunulmazlığı olduğu, ayrıca çok güçlü bir başbakan olduğu içindir. Oysa köşke çıktığında arkasındaki desteğin biraz azalması halinde bile sayısız soruşturma açılabilir ve Erdoğan başbakanlığı bıraktığına bin pişman olabilir. Ha, şimdi bu faktörleri bir araya getirince Erdoğan'ın başkanlık sistemine geçmeden başkan gibi ülkeye yönetme rüyası kabusa dönüşebilir ve bunu kendisi de bilen Erdoğan son anda başbakanlığı kaptırmayayım, köşke de etkisi bir eleman gönderelim, bu işi böylelikle geçirebilirim diyebilir. Şimdi CHP'ye gelince Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığı parti içinde ayrıca kamuoyunda ciddi tartışmalara neden oldu. Ne oluyor o ayrı ama işte adayın belirlenme biçimi başlı başına bir olay. Bu kadar önemli bir konuda genel başkanın tek başına hareket etmesi, kendisini olduğu kadar partisini ve en önemlisi Türkiye'yi riske atması anlaşılır gibi değil. Şimdi hani bu anlaşılır gibi değil tanımını ben normal siyasete, demokrasi ve hukuk kurallarına göre söylüyorum. Ha, genel başkana bazı garantilerin verilmiş olması bu adaylık olayının bir proje ürünü olduğu tahminlerini bir kenara bırakıyorum, onu zaten konuşuyoruz. Şimdi bakın, can sıkıcı bir durumla daha karşı karşıyayız. Onu da biraz anlatmaya çalışayım. Şimdi CHP'lilerin bazıları, tabii milletvekilleri ve işte CHP'ye yakın olduğunu bildiğimiz bazı kişileri kastediyorum. Bu Ekmeleddin İhsanoğlu'nu seçtirmek için onun vasıflarını anlatmalarına İşte okuduğu okulları, aldığı ödülleri, dünya çapındaki olumlu şöhretini falan dile getirmelerine bir şey demiyorum. Tamam, destekleyecekler. Ancak ekranlara çıkan bazı CHP'lilerin İhsanoğlu'nun nasıl bir Atatürkçü olduğunu, Cumhuriyet ilke ve devrimlerini korumak için bugüne kadar ne müthiş çabalar harcadığını, laiklik konusunda çok hassasiyet gösterdiğini, özünde çok iyi bir sosyal demokrat olduğunu, CHP'nin ilkelerini nasıl savunduğunu anlatmalarını anlayamıyorum. Yani CHP'liler Ekmeleddin İhsanoğlu'nu o kadar iyi anlatıyorlar ki insan sormadan edemiyor. Ya meğer bu Ekmeleddin İhsanoğlu ne müthiş, ne kaliteli, ne verimli, ne çalışkan, ne becerikli bir CHP'liymiş. Bugüne kadar neredeydiniz? Keşke zamanında bulup çıkarsaydınız da Cumhurbaşkanı adayı yerine partinin başına geçirseydiniz belki CHP çoktan iktidara gelmişti. Ha, gerçi çok şey de kaybedilmiş sayılmaz. CHP'liler İhsanoğlu'nu bu kadar övdüklerine göre herhalde seçimi kaybederse bir kenara atmayacaklardır. Tam aradıkları genel başkan bu, değil mi? Şimdi şaka bir yana <laughs> CHP'deki bazı milletvekillerinin tavrı da çok can sıkıcı. Şimdi örneğin Muharrem İnce. Şimdi bu milletvekili CHP'nin kamuoyunda en sevilen isimlerinden biri. Öyle ki hani abartmıyorum, yüz binlerce kişinin gönlünden İnce'yi CHP'nin başında görmek geçiyor. Yine pek çok kişi, sizler de duyuyorsunuzdur, Cumhurbaşkanı adayı olarak Muharrem İnce'yi görmek istediğini de belirtiyor. Şimdi Muharrem İnce, Ekmeleddin İhsanoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak öneren dilekçeye Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra imzayı koyan ikinci kişi. Hiçbir şey söyleyemem. İnce aklı başında bir CHP'lidir. Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığını içine sindirmiştir. Destekliyordur ve imzasını atıyordur. Zaten buna kimse bir şey diyemez. Ha, ama öyle değil işte. Şimdi halkın gözünde kahraman olan Muharrem İnce dün AKP'nin tetikçi yazarlarından birine konuşmuş. Onlar çok seviyorlar bu tetikçilerle konuşmayı. Şimdi bakın ne diyor? Bir okuyayım size. Diyor ki, Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığı konusunda tavrım nettir. Güzel. Saklayacak bir şey yok. Güzel. Bu konudaki serzenişlerimi genel başkanın yüzüne de söyledim zaten. Ha evet, İhsanoğlu'nun aday olması için verilen imzalarda ikinci sırada benim imzam var ama şu gerçek ki gönülden atılan bir imza değildi. Eli mahkum ve benim için artık yapacak hiçbir şey de kalmamıştı. Vay canına, değil mi yani? Kamuoyu tarafından CHP Genel Başkanlığı'na da, Cumhurbaşkanlığı adaylığına da yakıştırılan Muharrem İnce eli mahkum olduğu için İhsanoğlu'na imza veriyor. İşte ben bunu anlamıyorum. Ha demiyorum ki İnce bayrak açsın, partiden ayrılsın, ağır eleştiriler yapsın. Ama bir tetikçi gazeteciye telefon edip de imzaladım ama elim mahkum yoksa çok karşıyım ne demek? Ne demek oluyor bu şimdi? Bakın sonuçta Cumhurbaşkanlığı adaylığı için 20 imza gerekli. CHP Genel Başkanı bütün milletvekillerinin imza atmasını mı emretti? Hani eli mahkum lafından ben bunu anlıyorum. Demek İhsanoğlu 20 değil, bütün CHP'lilerin imzasıyla aday gösterilecek. Şimdi haysiyetli bir siyaset adamı ya imzalar ama hiçbir şey söylemez. Ya imzalamaz ama yine hiçbir şey söylemez. Ya da eğer içine sinmiyorsa bunu açık biçimde söyler, gereğini de yapar.
Şimdi size daha önce de söylemiştim. Bazı CHP milletvekilleriyle işte konuştuğumuzu anlatmıştım. Pek çoğunun adaydan ve adayın açıklama yönteminden çok rahatsız olduklarını ama seslerini çıkarmayacaklarını söylediklerini aktarmıştım. Hiçbirinin adını vermedim. Onlar da zaten çıkıp ben karşıyım ama yine de imza vereceğim açıklamaları falan yapmadılar. Ha, gerçi bu tavır da hoşuma gitmiyor ama bizden de bu kadar. İsim isim kimsenin onuruyla oynamanın alemi yok. Ancak ne yazık ki bir de bu Muharrem İnce tipi milletvekilleri var. Halkın sevgisini, onu bağrına basmasını sırf eli mahkum olduğu için, yani bir daha seçilme garantisini alabilmek için hoyratça harcayanlar var. Bakın sevgili izleyiciler, size bir şey söyleyeyim. Türkiye'de siyaset yapan insanların kalitesi, düzeyi bu olursa biz daha çok bekleriz düzgün siyaseti, iyi yönetimi. Neyse tamam, yeter işte, daha fazla yüklenmenin <laughs> alemi yok. Ancak bir konu daha var. Aslında onu da her gün söylemek gerek diyorum ben. Şimdi Musul'da konsolosumuzun ve orada çalışanların, ki aralarında bir bebek, iki de kadın var değil mi? Evet. 48 kişinin bir de sayısını tam bilemediğimiz tır şoförlerinin akıbeti. Rehin tutuluyorlar, hala meçhul. İktidar yayın yasağı koydurduğu için medya konuya fazla giremiyor. Ancak bölgeden gelen haberler hiç iç açıcı değil. Önceleri 300-500 kişilik terör örgütü gibi olduğu söylenen IŞİD giderek güçleniyor, etki alanını genişletiyor. Bununla da kalmıyor, El-Kaide ve El-Nusra ile birleştiğini açıklıyor. Şimdi bakın neler oluyor bu arada. Başta Amerikan medyası olmak üzere dünyanın sayılı pek çok önemli gazetesinde Irak ve Suriye'deki teröristlerin Türkiye tarafından himaye edildiği, hem silah hem lojistik anlamda desteklendiği, bu nedenle bölgede kontrolün çok zorlaştığı yazılıyor. Batı medyasında neredeyse Erdoğan ve hükümeti savaş suçlusu ilan edilecek. Bizde ise hala tereyağından kıl çeker gibi rehinelerin kurtarılacağı günü bekliyoruz. Demek ki neymiş? Kendini dev aynasında görüp güya bölgenin en güçlüsü olmak için terörle, teröristlerle kucak kucağa oturursan bunun bedelini ödersin. Tamam da bedeli sadece hükümet ödese iyi. Bütün Türkiye'ye ödetecekler. Dua edelim de bu arada rehinelerimize bir şey olmasa bari. Evet, bu akşam da bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hepinize iyilikler dilerim. Hoşça kalın.